Herkese selamlar. Bugün Afrika çiçeği motifini bütün detaylarıyla sizlere anlatacağım. Çok severek yaptım ve sizinle de paylaşmak istedim. Hiç vakit kaybetmeden hemen motif anlatımına geçmek istiyorum. Ama öncesinde çok yeni bir sayfayım ve desteklerinize ihtiyacım var. Eğer videomu beğenirseniz beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Çok teşekkür ederim. Hadi hemen geçelim. Evet, öncelikle e, sarı renk ipimi aldım. İstediğiniz renklerde çalışabilirsiniz. Bununla ilgili herhangi bir şekilde bir kısıtlama yok. Herhangi bir ip modeliyle de çalışabilirsiniz. Ben YarnArt'ın ipleriyle çalıştım ve tığım da şu anda iki buçuk milimetrelik bir tığ. iki buçuk üç bu ip için güzel oluyor açıkçası. Şimdi beş zincir çekerek başlayacağım. beş tane zincir çektim. Hemen bu ilk zincirin içinden bu şekilde ipimi geçiriyorum. Daha sonra üç tane zincir daha çekiyorum. Ve tığımın başını doladım. Şu ipi arada kaybederek ilerleyeceğim. Hemen buradaki boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve daha sonrasında bir zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Aynı boşluğun içine iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Yani bu başlangıçta çektiğim üç zincir benim birinci trabzanım oldu. Yanına bir tane trabzan yaptım. Sonra bir zincir çektim ve iki trabzan daha yaptım. Şimdi tekrar tığımın başını doladım. Ve iki tane daha ikili trabzan yaptım. Şimdi bir zincir, yine başını doladım. İki tane daha ikili trabzan yaptım. Böylece toplamda sekiz blok şeklinde bunu yapmış olacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane bir zincir çektim. Tığın başını doladım. Sonuncuyu yapıyorum. Ve yine bir zincir çektim. Başta yaptığım üç tane zincirin en üstündekiyle içinden geçirerek sıramı birleştirmiş oldum. Bir zincirle sabitledim ve ipimi kestim. Böylece ilk parçamı oluşturmuş oldum. İkinci parçaya geçiyorum. Yeni renk ipimi aldım. Burada sekiz tane blok yaptık. Öyle düşünelim lütfen. Aralarda hep birer zincirle ilerledik. Şimdi herhangi bir bir zincirlik alandan girerek örgümü başlatacağım. Örneğin şurayı kullanmak istiyorum. Şimdi boşluktan şöyle göstereyim. Boşluktan Boşluktan tığımı geçirdim. Şöyle ipi aldım ve burada üstüne aldım ipi sıkılaştırmak için. Ve üç zincir çektim. Daha sonrasında tığımın başını doladım. Buraya bir tane ikili trabzan yaptım. Sonra tığımın başını yine doladım ve bir tane daha ikili trabzan yaptım. Başlangıçta yaptığım üç tane zincirle birlikte düşündüğümde ise burada üç tane ikili trabzanım olmuş oldu. Şimdi bir zincir çekiyorum arada geçiş yaparken ve hemen yandaki bir zincirlik boşluğa geliyorum. Buraya da üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ve yine bir zincir çekiyorum. Hemen yandaki boşluğa geliyorum. Buraya da yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Yani bütün boşlukları bu şekilde ilerleteceğiz. Hep aralarda bir zincir çekiyoruz ve boşluklara geliyoruz. Buralara üçer tane ikili trabzan yapıyoruz. Sırayı bitirip geliyorum. Evet, ben bütün boşluklara üç tane ikili trabzanımı çalıştım, geldim. Şimdi bitiriyorum. Şöyle bir zincir çektim. Ve burada başlangıçta yaptığım üç tane zincirin üçüncüsünün içinden geçerek sabitliyorum ve kesiyorum. Böylece ikinci bloğumuzu da tamamlamış olduk. Şimdi üçüncü sıramda ise nasıl ilerleyeceğim? Burada yaptığımız boşluklar var ya, bu boşlukların içerisinde şöyle V harfi gibi düşünebileceğimiz bir çiçeğin alt çalışmasını yapacağız. Sonra aynı ip rengiyle onun üzerine ikinci bir sıraya gideceğiz. Hemen hiç vakit kaybetmeden şuradan başlıyorum. Yine bakın tığımı boşluğa aldım, ipimi geçirdim, şöyle üstten de geçirdim ve bunu bir sabitledim. Buraya bir, iki, toplamdakiyle bir, yani ilk yaptığımı birlikte üç tane zincir yapmış oldum. Şöyle bu ipi de arada kaybediyorum. Hemen buraya bir tane ikili trabzan yaptım. Bir tane zincirim vardı, üç zincirim. Bununla birlikte iki tane olmuş oldu. İki tane zincir de çekiyorum ve aynı boşluğun içine iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şöyle. Bakın bu böyle V şeklini almış oluyor. Sonra bu boşluğa da çiçeğin aslında tepesini yapmış gibi olacağız. Şimdi arada hiç zincir vesaire çekmiyorum. Şöyle şunu arkaya alayım. Zincir vesaire çekmeden hemen bu boşluğa geleceğim. Tığımın başını doladım. Hemen bu boşluğa geldim. Bakın buraya iki tane ikili trabzan yaptım. Daha sonrasında iki zincir çektim ve iki tane daha ikili trabzan yaptım.
Başını doladım tığımın. Hemen yandaki boşluğuma geldim. Buraya iki tane ikili trabzan yaptım. Ve yine iki zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içine iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu gördüğünüz V harfleri bu şekilde oluşmuş oluyor. Şimdi ben sırayı yine tamamlayıp geleceğim. Evet, sıramı tamamladım ve geldim. Şimdi burayı birleştireceğim. Bakın başlangıçta yaptığım üç zincirim vardı. Yine burada hiç zincir vesaire çekmiyorum ama bu üçüncü zincirin tepesinden ipimi geçiriyorum. Tabii buradaki boşluğa gelmem gerekiyor. Çünkü buradaki boşlukta o çiçek bölümünü yapacağım. Bunu da kaydırma tekniğiyle yapıyorum. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Bakın buradan ipimi kaydırarak geçiriyorum ve bir kez daha bu boşluğa ipimi kaydırarak geçirdim. Şimdi burada yine üç zincir çekiyorum. Bu benim ilk trabzanım kabul edilecek. yedi tane buraya ikili trabzan yapıyorum. Şu an iki oldu. üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi her bir bu yaptığımız o V'nin ortasındaki boşluğa yedişer tane ikili trabzan yapacağız. Yine arada zincir çekmeden ilerliyorum. Şöyle tığımı başına aldım. Ve hemen bunu da birlikte yapalım. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi bütün gördüğümüz bu çiçeklerin ortalarını bu şekilde tamamlayıp geliyorum. Evet, ben tamamladım ve geldim. Şimdi bunu birleştirelim. Bu arada bu bir yuvarlak oldu. Bu sizi asla korkutmasın. Şimdi birazdan bunu bir kareye çevireceğiz. Adım adım ilerleyeceğiz ve dümdüz bir görüntü olacak. Hiç merak etmeyin. Şimdi burada baştaki üç tane zincirimin en tepe noktasından batıyorum ve içinden geçirerek, sabitleyerek bu sıramı da bitiriyorum. Şimdi hemen yeni rengimize geçeceğiz. Şimdi yeni rengime geçiyorum. Bu yeni rengimde de e, bu artık çiçekleri belirgin hale getirecek. Ben yaprak <laughs> diyorum, aslında alakası yok ama o bölümü e, yapacağız. Böyle etrafını e, saracağız şeklinde düşünebilirsiniz. Şimdi herhangi bir yedi tane ikili trabzanımın başlangıç noktasından herhangi birinden başlayabilirim. Hiç fark etmez. Mesela şuradan başlayayım istiyorum. Buradan başlayacağız ve sıkı iğnelerle ilerleyeceğiz. Şöyle ipimi geçirdim. Bu ipi arada kaybederek ilerleyeceğim. Buraya yedi tane sık iğne yapacağız. Her bir başağın tepe noktasına birer tane sık iğne yaparak ilerleyeceğim.
Evet, şimdi burada önemli bir nokta var. Buraya dikkat edelim. Şimdi burada bir sık iğne daha yapacağım ama bu yaptığım sık iğne uzun bir sık iğne olacak. O mantıkla düşünelim lütfen. Hemen şöyle bakın, şuraya geliyorum. İpimi alıyorum, biraz uzatıyorum ve geçiriyorum. Sonra ben yandakini aslında devam ediyorum. Şimdi bir kez daha göstereceğim onu, merak etmeyin. Şimdi bakın burada iki tane alan var değil mi? Görüyoruz, bir alt sıramızın alanı, bir üst sıramızın alanı. Bu alt sıranın alanından yapıyoruz. Bakın geldim. Normal bir sık iğne yapıyorum ama sadece uzatıyorum. Tek fark bu. Uzattım ve aldım. Hemen sonra yanındakiyle de sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Her bir başağın üzerine sık iğnemi yapıyorum. Ve bu araya geldiğimizde uzun yapıyorum. Tekrar son kez göstermek istiyorum. Bakın buraya geldim. Şöyle yakından göstereyim. Buraya geldim. Şöyle sık iğnemi yaptım ve hemen yanından da devam ettim. Şimdi ben bunu bitirip geliyorum. Evet, ben sıramı bitirdim geldim. Bu arada dikkatinizi çekti mi? Yuvarlak şu anda bile düzelmeye başladı. Hemen burada şurada son uzun sık iğnemi yapıp şöyle şurayla bitiriyorum. Yani nasıl bitiriyorum? Çok hızlı oldu. Buradaki ilk sık iğnenin arasından geçiriyorum. Birleştirme tekniğiyle bir zincir çekiyorum ve kestim. Evet. Zaten bütünüyle oluşmaya başladı. Şimdi asıl kısım <laughs> yani sizin zor olarak gördüğünüz kısma geleceğiz. Kare oluşturacağız. Aslında çok kolay ve emin olun kare olan motifler çok çok daha kullanışlı oluyor. Ben daha çok seviyorum. Evet, yeni ipimle birlikte geldim. Şimdi kare oluşturacağız. Kare oluştururken nasıl ilerliyoruz? Bundan hemen bahsetmek istiyorum. Şimdi herhangi bir bu uzun sık iğnelerimizin olduğu noktadan başlayacağız. Ben mesela şu anda şuradan başlamak istiyorum. Şimdi buradan tığımı geçirdim.
Şöyle içinden aldım. Şöyle üzerinden attım ve buraya dört tane zincir çektim. Bu çektiğim dört tane zinciri ben ilk üçlü trabzanım olarak kabul edeceğim ve üçlü trabzan, ikili trabzan, tekli trabzan, sık iğne şeklinde sırayı ilerleteceğim. Şimdi hemen şöyle tığımın başını doladım, yana geldim. Buraya bir tane ikili trabzan yaptım. Sonra tekrar tığımın başını doladım, bir yana geldim. Buraya da ikili trabzan yaptım. Sonra tığımın başını doladım, yana geldim. Buraya bir tekli trabzan yaptım. Şimdi sık iğne yapacağız. dört tane sık iğne yapacağız. bir, iki, üç ve dört. Şimdi bu dört tane sık iğneden sonra bir tane tekli trabzan yapacağız. Bakın gördünüz mü? Zaten o muntazamlığı hemen oluşturmuş oluyoruz. Şimdi bundan sonra dört tane daha sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört. Şimdi bir tekli trabzan yapıyorum. Şimdi iki tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Üçlü trabzanı bakın buraya yapıyorum. Yapamıyorum. <laughs> Video çekerken hep böyle oluyor. Normalde hızlı hızlı yapıyorsunuz, videoda anlatayım diye uğraşıyoruz ya. <laughs> O yüzden atlanabiliyor. Şimdi buraya üçlü trabzanımı yapıyorum. Şimdi bu üçlü trabzandan sonra bir, iki tane zincir çekiyorum. İki kere başını doluyorum. Aynı yere geliyorum ve buraya yeniden bir üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi başını tekrar doladım, yana geldim. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Tekrar yana geldim. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Tekrar yana geldim. Buraya tekli trabzan yapıyorum. Ve dört tane sık iğne yapıyorum. Buraya yana geldim. Tekli trabzan yapıyorum. Şimdi yana geldim. Tekli trabzandan sonra yine dört tane sık iğne yapıyorum. Şöyle ipimi de arada kaybetmeyi unutmuyorum tabii ki. Başını doladım. Buraya tekli bir trabzan yapıyorum. Yine başını doladım. Buraya iki tane ikili trabzan yapıyorum.
Şu ipi arkaya alabilirim artık. Şimdi başını iki kez doladım. Buraya üçlü trabzan yapıyorum ve iki zincir çekiyorum. Aynı noktaya bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Şöyle hemen bir görelim. Şunu çekeyim. Bakın gördünüz mü? Karelerim oldu. Genelde de hep şu alanlarda bakın. İkili uzun alanlarda oluyor. Şimdi devam edeceğim ben. Ve başını iki kez doladım. Bu başlangıçta yaptığım dört zincirin yanına hemen bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Böylece burada iki tane üçlüm olmuş oluyor. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Buraya dikkat edelim, olur mu? Bir zincir çektim. Birleştirme yapacağım ama biraz farklı yapıyorum bunu. Bir zinciri çektim. Başını doladım. Başlangıçta dört tane yapmıştım. Buraya geldim. Bakın tığımda üç tane ip var değil mi? Şöyle hepsini bir anda çektim. Bunun mantığı ne? Bu ortada bitiriyor. Buradan tekrar başlayacağız ya. Örneğin ben burada üç tane zincir çekeceğim. Düzgün, muntazam görünsün diye. Aksi takdirde şurada bitmiş olurdu ve ben buraya trabzanlarımı ortada çalışamazdım. O yüzden tekrar şöyle göstermek istiyorum size. Bakın tam bitirirken bir tane zincir çektim. Başını doladım. Buradaki dördüncüye geldim. İçinden geçtim. Üç tane kaldı. Hepsini bir arada aldım. Sonra buraya üç tane ikili trabzan, pardon üç tane zincir çektim. Başını doladım. Bir tane ikili trabzan yaptım. Şimdi her bir başağın tepesine ikili trabzanlar yaparak ilerleyeceğiz. Altta yaptığımız sık iğneler veya ikili trabzanların boyutlarının hiçbir önemi yok. Biz bu sırayı, e, ikinci sırayı zaten tamamen düzleştirmek için yapıyoruz. Yani hepsi ikili trabzanlardan oluşacak. Şöyle ilerliyorum. Evet, hepsini gördüğünüz gibi sık iğne, tekli trabzan, ikili trabzan, <laughs> üçlü trabzan, bütün bunları önemsemiyorum. Ve hepsinin tepesine ikili trabzanlar yapıyorum. Şöyle ilk köşeye kadar geleyim, diğerini siz yaparsınız zaten. Bakın devam ediyorum. Şimdi ilk köşeme geliyorum. Geldim. <laughs> Şimdi iki tane ikili trabzan yapıyorum. Üç tane zincir çekiyorum.
Ve iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Böylece köşem de oluşmuş oluyor. Bakın. Düzlüğünü görüyorsunuz. Şimdi hepsini bitirip geleceğim. Evet, tamamladım ve geldim. Şimdi en son ilk yaptığım boşluğun içine iki tane daha ikili trabzan yaptım. üç zincir çekiyorum ve başlangıçtaki üç tane zincirin içinden geçirerek bunu da artık bitiriyorum. Ve çok güzel. İşte Afrika çiçeği modelimiz bu kadar basit aslında. Kullanımı çok kolay bir model. Ee, her şeyle kombinleyebilirsiniz. Bununla harika kırlentler olur. Bununla harika battaniyeler olur. Yani her şekilde değerlendirebileceğiniz bir e, motif aslında. Bunu aslında bir de birleştirme yöntemini de göstermek istiyorum. O tabii başka bir videonun konusu olacak. O yüzden takipte kalın diyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.